Akşam yemeği için günün çorbası ve sebzeli pide sipariş verdim. Gelen yemeklere bakarken de neden taşınmak zorunda kaldım, onun devamını anlatacağım. İlk kısmını merak edenler bir önceki videoma bakabilir. Avukatım da bu taahhütname için bir dilekçe hazırladı. Böylelikle o kısmı atlatmış olduk. Bu arada ben demiştim ya size kirayı 20 bin liradan 45 bin liraya çıkarmak istiyor diye. Bu uzun bir süreç. Bu süreçleri yaşarken şu meşhur ilan sitesi var ya, orada kiralar 60'a çıkıyor, 65'e çıkıyor. Tam şu anda bu videoyu çektiğim gün bu evin kirası o sitelerde 85 bin. Sebzeli pide söylemiştim. İçerisinde köz patlıcan da var. Çok mutlu oldum. Bu arada ev sahibi yine beni arayıp darlamaya başladı. Bana diyor ki sen bu evi tutarken bana mesleğim çok iyi demişsin. Şurada şu pozisyonda çalışıyorum demişsin. O zaman istediğin parayı vermelisin. Ben zaten mesleğim iyi olduğu için senin kiran her ayın birinde hiç geciktirmeden ödüyorum. Çok güzel. Ve ayrıca ben ev sahibine zaten iyi para kazanıyorum diye o kadar niye kira vereyim ki? Gider bir iki iPhone daha alırım diyormuşum.